Evet. Şimdi aranızda bu anlattığımız e, danışma kurulunda ve çeşitli komisyonlarda görev almak isteyen arkadaşlarımız bize lütfen isimlerini yazarak bildirsinler. Ayrıca önermek istediğiniz arkadaşlar varsa onların isimlerini de bildirebilirsiniz. Bu şimdi de olabilir Sayın Başkan. Daha sonra e, Cevdet nerede? Ha, Cevdet Bey. Cevdet Bey gel. Evet. Nasıl? Cevdet Bey size hem kendini tanıtacak hem de bu komisyonlarda görev alacak arkadaşlarla ilgili birkaç şey söyleyecek.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bir yerde aday adayı değilim. Zaten o olgu içerisindeki kelimeyi de konumum itibariyle kullanamayacağım. Ama ilerideki temennimiz bu olgu içerisinde aktif bürokratik yaşam olanlarında yer alması şeklindeki demokratik bir gelişmenin ülkemde olması beklentisi içerisinde olduğumda ifade etmek istiyorum. Değerli katılımcılar, federasyonun üyeleri, şimdi burada tasarlanan bir olguyu paylaşacağım sizle. Ondan önce de kendimi tanıtayım. Ben Cevdet Ergül, Tercanlıyım, Çataklıyım. Ee, yapıyorum. Bu süre içerisinde Şile'de çalıştım. Maltepe ilçesinde çalıştım. Bir haftalık bir süre de Zeytinburnu'nda çalışıyorum. Şimdi federasyon içerisinde oluşturacağımız danışma kurulu olgusunda tamamen e, karar yetkisi olmayan bir komisyon olup öneri ve teklifleriyle genel kurula e, teklif götürecek bir komisyon olacak. Tabii Sayın Vekilimiz de başta açıkladılar olgu içerisindeki e, özelliklerin ya da bu kişilerin niteliklerinin neler olduğunu söylediler. Mesleğinde temayüz etmiş denen, ön plana çıkmış, halkın, toplumun beğenisini kazanmış fikir ve düşünceleriyle bizim buradaki federasyon çalışmalarına yön verebilecek kişilerin olması, çalışmaların etkin ve verimli olmasını sağlayacak çalışmalar olacaktır. Bunun için bilmiyorum ne öngörürsünüz, başvuru şekli nasıl olsun, burada isimler mi alalım ya da siz sonradan bildirir misiniz? Bu şekilde şekillendirip zaman olarak da on birinde bu danışma kurulunda yer alacak kişilerin tanıtımda on birinde yapılacak yemek toplantıda da paylaşımı sağlayacak şekilde çalışmaları götürmemiz gerekiyor. Planımız bu şekilde. Ama e, özellikle bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Her kesimden katılım olur ise bunun mesleksel anlamda olsun ya da diğer e, yapılanmalar açısından, sosyolojik yapılanmalar açısından da olsun, her kesimden katılım olursa çalışmalar o kadar verimli ve etkin olabilecektir. Onun için öneri ve teklifleriniz varsa buraya gelmemiş kişiler de olabilir, katılmasını uygun bulduğunuz kişiler de olabilir. Bunların şimdi biz e, önerilerini alalım. Kimler yer almak istiyorlarsa şahsi istek de olabilir. Bunları tespit edelim. Dolayısıyla tabii ki burada yapılan tespit yeterli değil. Genel kurulun bunu e, kararlaştırıp bir karara bağlayıp da tespit etmesi gerekiyor. Onun kararını alması lazım.
Dolayısıyla genel kuruldan bugüne kadar hemen arkasında oluşturacaktık. Ee, birkaç arkadaşımıza söyledik. Belki zamanları müsait olmadı. Belki de e, oluşturamadık ve bu çalışmayla ilgili birçok arkadaşımızla yardım istedik. Ama işte her şey de böyle hazır ortaya gelmiyor arkadaşlar. Emek vermeniz gerekiyor. Bu arkadaşım oturacak, listesini yazacak, bize gelip diyecek ki ben yemek kahvaltıdan sonra bana yirmi kişi listeyi ver. Bir kişi sorumlu olması lazım. Evet başkanım doğru ama ben herkesin ismini burada gidip alamıyorum. Bu arkadaşa görev verdik. Bir rica yardım etmesi için ben talep ettim, ricada bulundum. Bize hele şey Tercan'ın akil adamları veyahut da danışma kurulunun oluşmasında bize yardımcı olur musunuz diye ricada bulundum. Çok yoğun olmasına rağmen sağ olsun kırmadı, bugün geldi. Herhalde desteğini de vereceğine inanıyorum. E, listesini oluşturacak, bize getirip verecek. Yönetimimiz de oluşacak. Yönetimimiz de bu oluşturduğumuz listede kimlerin e, danışma kurulu olacağını listesini yapacağız.
Danışma Kurulu listesindeki arkadaşlarımızı bir gün bir toplantıya çağıracağız. Bunlar belki kendi aralarında e, sekreter, başkan kendi aralarında e, oluşturacaklar, yönetimini belirleyecekler. Ona göre biz de oluşmuş o yönetimini Sayın Valimizin, belediye başkanlarımızın ve kaymakamımızın geldiği e, gün yaptığımız on bir Ocak iki bin on dörtte yapacağımız etkinlikte bu arkadaşlarımızı anons etmek istiyoruz. Konu bundan ibarettir.
Değerli arkadaşlarım, şimdi aday adaylarının tanıtımını bitirdik. Danışma Kurulu e, hadisesini anlattık. E, yani burada faydalı olabilecek kim varsa, ben oturup proje, ben kendi alanımla ilgili belki bir iki proje üretebilirim ama işte yani sonuç itibariyle bu çalışmaları yapabilecek arkadaşlarımızın bir araya gelmesi lazım. Bunlar daha çok bilim insanlarıdır. Yani kendi alanında uzman olan insanlardır. Üniversitelerde e, işte öğretim üyesi olan, görev yapan dostlarımızdır. Kendi alanında başarılı olmuş, kendini ispat etmiş arkadaşlarımızdır. Bu çalışmayı da e, e, yapacağız. E, bir başka e, şey, on bir Ocak'ta Büyük Kulüp'te dayanışma yemeği yapacağız. Kaç kişi aşağı yukarı? beş yüz kişi mi dedik?
Ama iş adamlarımız ne kadar?
Yani işte bu biletlerin tabii tüketilmesi lazım ve çokça arkadaşımızın orada bulunması lazım. Evet, danışma kurulu için mevcut arkadaşlarımızın isimlerini hemen alın. Tabii yani isimlerini, telefonlarını verdiniz mi? Bir kısmını vermişler, evet. Peki değerli arkadaşlarım, şimdi on bir Ocak'ta buluşacağız. Bugünkü kahvaltının eksiğini, bu, bu kahvaltıda ne eksikti? Söyleyin bakalım. Bu kahvaltıda bir şey eksikti. Bal eksikti, tereyağı eksikti. Başka? Tulum peyniri eksikti. Duy duy başka? Çete eksik, çete. <laughs> Erzurumluyla oğlu üç günlük bir yola çıkıyorlar. Yolda yani işte bir, bir buçuk gün keteleri yiyorlar, bitiriyorlar. Sonra kalıyor kopul ekmek. Kopul ekmek o siyah undan yapılıyor ya, simsiyah oluyor. Oğlan yemiyor. Oğlum ye ulan, daha bir buçuk iki gün yolumuz var. Yemem değil. Çete isteyelim. Ulan oğlum yapma etme işte. Sonuçta tabii acıkıyor. Ertesi gün başlıyor kopul ekmeklerden yemeye. O bayat ekmekler işte su falan filan filan. Ne oldu lan diyor, yemiyordun. Baba karnım acıktı, bu da çete gibidir diyor. <laughs> Şimdi değerli arkadaşlarım, ee, umuyorum bu on bir Ocak'taki e, yemeğimiz çok daha keyifli olacak. Çok daha neşeli olacak. Hepinizin eline, ayağına, aklına sağlık. Bugün pazar, biraz çocuklarımızla da ilgileneceğiz. Ee, başkanım söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bir de Sayın Müdürümüzün yanında iki misafiri var. Ee, şeyde, e,
on bir Ocak'ta misafirlerini getiren arkadaşlarımız bize isimleri verecekler, ünvanlarıyla kendilerini takdim edeceğiz. Yani bir sivil toplum örgütünde görevliyse öyle takdim edeceğiz. Bir uzmanlık alanı varsa onu takdim edeceğiz. Bir e, şirketin yönetim kurulu başkanı veya sahibi ise öyle takdim edeceğiz. Zaten biz iş adamlarını arıyoruz. Böyle arıyoruz ki neredeler bunlar? Bu kadar Tercan'dan hep böyle orta halli insanlar mı çıkmış? Yahut da işte bu kadar mı iş adamımız var falan. Bakıyorsun işte Rafahiye'ye, Kemah'a onlarca insan e, iş adamı olmuş. Hem de Türkiye'nin tanınan bilinen insanları. Bu Tercan'dan çok fazla. Bu Tercanların hepsi aklını fikri millete vermişler. Bu işte halka vermişler. Nasıl ederiz, nasıl yaparız? Dünya malında hiç gözleri yok. <laughs> Ha? Ozanlarımızdan belli. Bak ne güzel söyledin. Evet.
Danışma kurulunda görev almak isteyen şurada ben altı yedi tane geldi. İsimlerini yazalım. Mesela Samet Erdoğan yazıyoruz şimdi.
Evet. Evet. E, danışma kurulu için öneriler gelmeye başladı. O sayı elli olur, yüz olur. Danışma kurulu her zaman o sayıyla bir araya gelemez. Bir miktarı gelir. Arkadaşlar, sosyal projeler yapacağız. Eğitimle ilgili projeler yapacağız. Hem Tercan'da hem burada nasıl uygularız bunlara bakacağız. Bunları geliştireceğiz. Daha yeni kurulduk. Önümüzde uzun zaman var. Önemli olan hemşerilik bağlarının yeniden kurulabilmesidir. Bu kanal açılmıştır. Bu iyi bir kanaldır. Hepimiz biraz titizlenirsek, biraz zaman ayırırsak, biraz değer verirsek sonuç alacağız. Hepinize yönetim kurulu adına, başkanımız adına sevgiler, saygılar sunuyoruz. Sağ olun, var olun. on bir Ocak'ta buluşuyoruz.